Yeni bir Clash Royale bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Xrox. Bugün sizinle beraber Clash Royale iki bin yirmi beşte hayvan gibi bir kutu açılımı yapacağız. Ne ne kaç günden beri bu kadar kutu kastım falan, bakın burada. Burada sadece bir tane kutumuz var çünkü e, bu sezon sandıklarını falan aç, bunlar, bunlar gibi görevleri var. Ve buradaki her şeyi bitirdim. Evet, e, bu iskelet sandığını bir merak etip bir tanesini açtım. Onun dışında bayağı var. Burada da bayağı, burada da e, iki tane kutumuz var. E, çünkü bu kadar kasabildim biraz. Ve şampiyon sandığımız da var. Ve şansa bakın ki burada üç tane şampiyon açabiliriz. Ki iskelet kral da var falan. Çünkü bende bir tane bir şampiyon var. O da altın şövalye. İskelet kral da çıkabilir. Yani burada da bir tane kutumuz var. Yani çok fazla kutumuz var. Hemen e, o zaman başlayalım. Üstten doğru başlayalım. Şimdi on. Ben böyle birazcık sesi kısayım mı ya? Genelde çünkü seslerim çok şey oluyor. Ses efektleri. Evet. Şimdi buradan açmaya başlayalım. on elmasımızı aldık. Evet. Bu geldi. iki Kara Prens. Altın. Bu arada ben harbiden sesi çok kısayım ya. Ses... Korkuyorum şimdi kutu açılımı boş boşuna gelecek. Tamam. Şimdi başka nelerimiz var? Tabi bir tane savaş flaması var. Durumun nasıl bir şey? İskeletler yani. Bu yeni iskelet şeyler. Evrimin iskeletleri. Evet şimdi. Bu sandık genelde güzel oluyor. Altın. Çarpma. yüz yirmi çarpma. yüz yetmiş dört mızraklı goblin. Balon. Ve iyileştirme ruhu. Çöp çıktı ya. Çok kötü çıktı bu sandık. Kart güçlendirmesi çıktı. Bir yıldız ne? altı tane Valkyrie geldi. Ya ben niye çıktım ya? Boş boşuna çıktım. Kayıtta sıkıntı var mı? Yok. Altın. Savaş flaması zaten aldık. Yine altın. iki. on taş. üç. üç. üç yıldız geldi ve on bin iki yüz altın. Altın. Ve bunun gibi bir tane şey. Hadi bunu bak, yine aynı altın sayısı çıktı. Mızraklı Goblin yükseltebiliriz. Goblin çetesi. Dondurma. İyileştirme ruh. Yine aynı şeyler çıktı ya. Çoğusu aynı şey. Başka nelerimiz var? Aa, burada bir tane daha var. Joker parçamız da var da. Kulağım ağrıyor ya. Kaç? Yine kart güçlendirme eksi çıktı. üç yıldız. yedi Joker parça. Çok güzel lan. altı bin altı yüz altın. Ve üç yıldız yine. on bin iki yüz altın. Yine on bin iki yüz altın. Şimdi bakalım yirmi altı, yirmi altı çıktı. Dur şuradan biraz başlayalım. Biraz da şu üst, alttan başlayalım. üç yıldız yüz iki uçan makine. Uçan makineyi hiç sevmiyorum ya. Çok az vuruyor. Bir de çok az canı var yani.
Evet. Joker parça. İki tane oldu. Evet. Şöyle bakalım. Topçu. Topçuyu açtık. Ve e, bakalım dur. Şuna on altın. Lan. Bu kadar mı altın? Altın. Aç. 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 <coughs> Lan iki tane Kara Prens ya. Bari Kara Prens'i yükselteyim dur. Kara Prens nerede? Joker parçalarımız da var. Şimdi Kara Prens nerede? Evet, Kara Prens buradasın. İki tane şey çıktı zaten. Bunları da basayım Kara Prens'e. Kara Prens'e de bastık. Şimdi burada bir tane şeyimiz var. Şimdi açalım. Dev. Yaramaz. Yükselttik yaramazı. Sarmaşık. Ve bomba kulesi. Bir ve şampiyonumuzu açıyoruz. Ee, buradan İskelet Kral, Boss Haydut, Okçu Kraliçe ya da Güçlü Madenci çıkabilir. Basalım. Hangi çıktı? Bence Okçu Kraliçe, Okçu Kraliçe çıkacak. Altın şo... Ya bu Altın Şövalye ne ya? Ben bunun için bekledim. iki yüz taş. Ya ben Altın Şövalye'yi sevmiyorum ki. Bari bunu açalım. Burada zaten bir tane var. Bunu hemen açalım. yüz iki büyücü. Büyücü kullan. Heh, bu iskelet sandık. beş çıktı lan. Bu hep böyle beş mi çıkıyor? dört yüz mini Pekka. Ama ya daha fazla istiyorum ben mini Pekka'ya. Ben mini Pekka'yı çok kullanmak istiyorum yani. on dört seviye olsun mini Pekka'm. beş yıldız iskelet şey. Bunu muhtemelen başlığa koyarım. dört, ay üç seviye. yüz. Ve cadı, bir tane cadı evrimini aldık. Cadı evrimi çok karşıma çıkıyor. Dekorasyon çok iyi. Bir tane daha cadı evrimi. Hadi. Bundan güzel çıkmadı. Hadi, hadi, hadi. Güzel bir tane, güzel bir tane, güzel bir tane, güzel bir tane. elli tane mezar taşı abi. Full mezar taşı çıktı. Şimdi aldık. İki tane de joker parçamız var. Keşke bir tane daha joker parçamız olaydı. Aa evet. Bak bak buradan da açabiliyoruz. Ama burada sadece yükseltmeler falan açıyoruz. Kraliyet hayaleti şeyi. Bir tane kraliyet hayaleti bastık. Beş tane iskelet ordusu, bu kadar. Çok şanssız bir kutu açılımı oldu ya. Heh, buradan da bir tane var. Buradan açalım bir tane. yirmi taş, okçu. Abi bu ne? Güzel bir şey çıkmıyor. Bir tane efsanevi çıksın. Zaten bir kim hangisi hangisi gelecek? Hangisini yükseltebilirim? Hangisini yükseltebilirim? Hangisi Kıvılcım?
Kıvılcım ne ya? Hiç kullanmıyorum kıvılcım. Çok kötü bir kart. Evet. Bu, buradan hemen bakalım. Buradan topçuyu açtık. dört yüz altını yükseltelim bir. Ki topçu güçlü bir şey ama yani o kadar kullanılacak bir şey değil. Mesela karşı iskelet ordusu atsa ne yapacaksın? Şimdi buradan hangilerini yükselt? Buradan yükseltilenleri bir yükselteyim. Bir mızraklı goblin'i de hatırlıyorum. Mızraklı goblin nerede? Hem bir de yaramaz var. üç yüz abi otuz beş bin. otuz beş bin şey boşa gitti. Aslında gitmedi yani, çok yükseltebilir de. sekiz bin. Evet, buradan da dört yüz geldi. Yükselttik bayağı her şeyi. Her şeyimizi yükselttik vallahi. Çok iyiydi. Bir de buradan e, dekorasyonlarımıza bakalım. Mesela yeni dekorasyonlarımıza bakalım. Güzele benziyor. Güzele benziyor. Yani bu direkt şey. Ama güzele benziyor ikisi de. Çoğusu güzele benziyor. Şimdi bir tane şimdi aklımda şöyle bir şey var. Yok ya, yok emojisi daha geçen geldi, alamamıştım. Sırf altınım yetmedi diye. Şimdi bir el maç atalım. Ama burada burada çok şey yaptım ya. Bu desteği oynayalım. Bu destek golem destesi. Güzel. Kutu açılımı biraz garip oldu. Ya da dur ya. Dev Çift Prens mi oynasak? Ya Kraliyet Devi oynayalım. Bu mega destesini niye yaptın diye soracaksınız. Bu mega destesini yapmamın amacı rakiplerin full mega şövalye oynadığı için diyorum ben de oynayayım, en azından kupa kasarım. Burada bir tane ee, adını unuttum destenin. Bir tane Türk buna şampiyon olmuştu. Aslında hayır, bununla şampiyon olmuştu. Bunu bilmiyorum. Bu, bu desteği hatırlamıyorum. Dev Çift Prens destesi. Çift Prens iyi oluyor. Logbait destemiz var. Burada şey var. Kraliyet Devi. Burada mezarlık destesi var. Tabi o zamanlar Barbar Vali diye bir kart olmadığı için tomruk kullandım. iki nokta altı destemiz sanırım değişmeyen. Bir de benim kendi destem. Bu da aslında dur, iksir, iksir toplayıcısıyla oynamak çok güzel oluyor. Bir, bir el atalım. Zaten videoyu da bitireceğim bu bir elden. Evet. Şimdi Mega Minyon'u şuradan salayım ben. Şöyle sayayım. Hmm. Tam ortaya oduncu atsam nasıl olur? Cadının tam da ortasına olur. Dur. Hepsi belki olur. Ölseydi zaten o iskeletler de ölecek. Cadının zaten on saniyede bir iskelet çıkartıyor. Daha iskelet çıkartamaz. Tamam, vurmadı. Şu anda şanslıyız. Şuradan bir tane yavru ejder bırakayım. Hadi artık iksir toplayıcı gelmişsin. Gelmesi lazım. Şuradan bir yıldırım bırakayım en azından.
Evet. Sıfır hasar. Bir iksir toplayıcıyla iksir toplamam lazım benim şu anda. Aslında dur ya, şu şunun tehdidi, şunu da böyle bir savunayım. Tomruğu da şuradan sal. Hadi. İksir toplayıcı hadi gel artık. İksir toplamam lazım hadi. Ki böyle bir destede iksir toplayıcı çok önemli. Abi hayır. Hayır ya. Hayvan gibi vuracak. Hayvan gibi vurdu ki. Bir şey gitti. Deste çok iyi ama şu anda şey değil. Hadi iksirin tamamını bitir ki. Şu anda onu da on eks. Golemi bas şuradan. Sana bir tehdidi falan yok. Ki gel bakalım. Gel bakalım. Baksana ölmüyor ya. Abi yenildik ki. Ezildim ben. Çok şanssız bir kutu açılımı oldu ya. Güzel bir kutu açılımı bekliyordum. Şampiyonlardan ben olsaydı istiyordum. Niye altı şövalye çıkıyor? Ben altı şövalyeyi de sevmiyorum. Ay senin Allah belanı versin. Golemi sal lan buradan. Git lan. Sen de bir. <laughs> Yenildim abi ya, baksana şuna. Aa, bir tane aldım en azından. Hayır! Aha! Bana bak burada, bana bak, burada bak, burada bak, burada şuna bak. Hayır! Geliyor. Dayandım en azından. Güzel dayandım en azından. Neyse yenildik. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Yani dünyanın en şanssız kutu açılımı oldu. En azından bir beş yıldız falan çıktı da o videoyu kurtardı. Aa dur bir tane daha. Ya Allah belanı ya. Keşke daha fazla kassaydım. Ama boş verin ya. Güzel bir kutu açılımı da olmadı. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha böyle sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.